Merhaba arkadaşlar, bugün en doğalından muzlu dondurma yapacağız. Şeker de kullanmayacağız. Hep beraber çok güzel bir şekilde tüketeceğiz. Hemen başlayalım. Eğer muzlu dondurmanızın çok güzel buram buram muz kokmasını istiyorsanız olgunlaşmış muz kullanın. beş tane muz kullanacağız. Arzu ederseniz e, ölçüyü iki üç katına çıkartabilirsiniz. İlk işlemimiz muzlarımızı soyarak başlıyoruz. Evet, birinci muzdan başlayalım. Yuvarlandı bir tanesi, önemli değil. Son muzumuzu da soyuyorum. Evet, şimdi muzlarımızı yuvarlak yuvarlak ince ince doğruyoruz. Ortalama kalınlığımız bu şekilde arkadaşlar. Şimdi doğramış olduğumuz muzlarımızı bir kaseye veya herhangi bir kabın içine alıyoruz bu şekilde. Daha sonra bunu bir iki saat arası dondurucuya atıp donduracağız. Evet arkadaşlar, muzlarımız neredeyse iki saattir dondurucuda bekliyor. Biz de bu esnada kremamızı köpürtelim. iki yüz gram krem şanti. Krem şantimizi çırpma teliyle yüzde altmış yüzde yetmiş oranında kabartıyoruz. Çok fazla koyu hale getirmiyoruz. Evet, krem şantimizin kıvamı bu şekilde olacak. Evet arkadaşlar, meyveli dondurmalarımızı yaparken blender kullanıyoruz. Dondurucudan çıkarmış olduğumuz muzlarımızı ekliyoruz. Daha sonra bir miktar kabartmış olduğumuz krem şantimizin tamamını ekliyoruz. elli gram yoğunlaştırılmış süt ekliyorum arkadaşlar. Yoğunlaştırılmış süt tarifini de kart olarak ekleyeceğim. Oradan nasıl yapıldığına bakabilirsiniz. Evet, iyice eriyip homojen hale gelene kadar karıştırıyoruz. Evet, karışımımız hazır oldu. Şimdi robotumuzu açalım kapağını. Nasıl olduğunu göstereceğim. Evet arkadaşlar, kıvamı bu halde, oldukça akışkan olacak, krep hamuru gibi. Şimdi muzlu dondurma karışımımızı kalıbımıza alıyoruz. Arzu ettiğiniz herhangi bir kalıbı kullanabilirsiniz. Harika bir kokusu var. Çok seveceksiniz bu dondurmayı. Gerçeğiyle birebir.
Daha sonra bir spatula şöyle yayın. Evet. Muhteşem bir dondurma. Harika oldu. Yemek için sabırsızlanıyorum ama önce donmasını beklemem lazım. Evet arkadaşlar, üzerine bir streç filmle kapatıyoruz. Sıkı bir şekilde temas edebilir, üst tarafına hiç sorun yok ama köşelerden sıkmamız ve içine hava girişini önlememiz lazım. Buzlanmasını istemiyorum. Evet arkadaşlar, muzlu dondurmamızı yaptık. Şimdi muzlu dondurmamızı buzlukta kaderine terk edeceğiz. En az dört saat, tavsiyem altı saat boyunca beklettikten sonra serviste hep birlikte olacağız. Evet arkadaşlar, muzlu dondurmamız hazır. Şimdi servis yapalım. Tıp tıp, tıp tıp, tıp tıp. Çok heyecanlı. Evet, şimdi bir top alıyorum kaşıkla arkadaşlar. Evet, şimdi sıra geldi arkadaşlar o muhteşem ana tadım. Bakalım şöyle, kokusu kadar tadı da güzel mi? Bakıyorum izninizle. Hmm, hmm. Yani ben yaptım diye demiyorum. Yani yediğim en iyi muzlu dondurmalardan bir tanesi. Hepsini bitirebilirim. Harika olmuş. Şöyle göstermek istiyorum sizlere. Muhteşem. İnanın yaptığınızda bana hak vereceksiniz. Yediğiniz en iyi muzlu dondurma. Bir de evde yapıyoruz, düşünün artık. Arkadaşlar, bir tarifin daha sonuna geldik. Tarifimi beğendiyseniz beğenip yorum yapmayı, yaptıktan sonra düşüncelerinizi benimle paylaşmayı lütfen unutmayın. Yeni tariflerden haberdar olmak için bildirim zilini lütfen açın. Sofranızdan bereket, tabağınızdan mutluluk eksik olmasın dostlar. Bir sonraki tarifle görüşünceye dek afiyetle kalın, hoşça kalın.